Arkadaşlar, Barlas Efe ile böyle bir etkinlik yaptık.
Bak.
Önce anlatalım.
Bir tane yok oyun anne oyun.
Kağıtlardan dikdörtgen, kare, evet bunun adı oyun.
Oyun.
Kare, dikdörtgen, daire, üçgen ve kalp yaptık.
Ha?
Sonra renkli kutularımızda da bazıları renkleri yoktu. Onları da kartonlara yapıştırdık. Şimdi hem burada renkleri hem de bu şekilde dikdörtgen kavramlarını öğrenmeye çalışacağız.
Evet bu yok.
Bakalım.
Anne yok bu yok.
Şimdi Barlas Efe'cim, yerden bir tane kağıt almanı istiyorum. Bir tanesini seç anneciğim. Biraz daha geriye gitmem gerekiyor.
Yazıyor. Yazıyor. Yazıyor.
Tamam, çek bir tane al. Fark etmiyor.
Bu.
O bir kare. Neymiş o?
Kaya.
Peki o kareyi hangi renk? Kutusu hangisi olmalı?
Bu.
<laughs> Şaka mı yapıyorsun?
Bu.
Evet. İçine atıyoruz. Kutunun içine atıyoruz. Evet.
Ha bir tane.
O dikdörtgen. Böyle söyleyerek de pekiştirebilirsiniz. Evet. Hemen devam et oğlum. Başkalarını al. Düşünüyor Barlas Efe. Acaba hangisini alsam? Acaba hangisini seçsem bunlardan? Bir tane kağıt.
Ha kalp.
Kalp buldu Barlas. O hangi renk bir kalp?
Ya. Benim.
Kırmızı.
Kıvık.
Kırmızı. Evet, kırmızıyı kırmızı kutusuna koyalım. Neredeymiş o kırmızı kutu acaba?
Bu da.
Evet, kırmızıyı kutusuna koyuyoruz.
Bak.
Hop, attık.
Tut.
Evet, al, al hadi tekrar. Hızlı hızlı düşünme. Kağıdı al, rengine koy. <laughs> Barlas Efe düşünmeyi tercih ediyor.
Yok hep.
Hep düşünür. Düşünen adam Barlas. Renkli boyalarımız da burada.
Baba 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 baba.
Acaba hangisini alacak Barlas? Acaba hangisini alacak? Hadi Barlas'cığım. Barlas bir tane kahverengi dikdörtgen bulmuş. O kahverengiyi de kutusuna. Aferin, doğru buldu.
Abi iti kabi iti.
Evet, hadi bul bakalım. Yeşil bir üçgen bul bakalım. Yeşil bir üçgen.
Bu.
Evet, yeşil renk bir üçgen. Üçgen, üçgen, yeşil. Bence bulabilirsin. Dikkatli bak. Yeşil oğlum. Evet ama o kareydi. Üçgenler de hangisi üçgen? Üçgen bulur musun bana şu şekillerden üçgen? Bulabilir misin? Belki bir dene bak. O dursun, o da doğru. Yanlış değil, o da doğru. O daire. O dikdörtgen. O bir kalp. Evet.
Üçgen.
Abi da.
Aa, o sarı. Yanlış kutu. <laughs> Barlas yanlış. Sarı. Kalbi de buldu. Üçgen işte bu. Üçgen bu. Üç tane kenarı varmış değil mi üçgenin? Şimdi yeşil üçgen neredeymiş ya yerde? Ben göremiyorum. Sen görebiliyor musun burada yeşil bir... Bak bakayım, bütün kağıtları şöyle önüne koyalım. Yeşil üçgen nerede acaba? Yeşil yeşil nerede acaba? Bir bak bakalım.
Bu.
Evet, işte yeşil üçgeni bulduk sonunda. Yeşil neredeymiş? Hangi kutuda? Yeşillerimiz bitti. Şimdi kutunun kapağını kapat Barlas'cığım. O kutuyu tamamladık. Tamam. Şimdi hangi kutu? Aa, sarı kutun da bitmiş. Sarıyı da kapatabilirsin Barlas Efe. Devam edelim hemen. Bu sarı kutumuz da doldu. Barlas şimdi kahverengi kutuyu dolduruyor arkadaşlar. Oyunumuzu bu şekilde yapabilirsiniz. Yavaş yavaş kavramları da öğrenmiş olacak. Renkleri de oturtacak. Siz başka renklerle de deneyebilirsiniz.
Al.
Kahverengi, turuncu, bunlar kırmızı çok yakın oluyor. Bazen karışıklıklar olabiliyor. O yüzden mavi katabilirsiniz içine. Bizim elimizdekilerle bunları yaptık. Barlas'cığım bize bay bay yap bakalım anneciğim.
Yok da bitti yok.
Ha, daha bitmemiş, hepsini gösterecek size. Turuncuları da doldurdu Barlas. Onu da kapattı.
Ha bu ka.
Bakın kahverengileri de kapattı. Yeşili de kapattı.
Bak ha bu ka. Bu.
Evet, kalp nerede? Kalbi koymuşsun. O bir kare mi? O bir daire.
Kaya. Kaya.
Üçgen. Dikdörtgen. Kapat bakalım.
Yok. Kabak no no no.
Hadi bay bay yap bize anneciğim.
Yok ha. Kabak no no no.
<laughs> Kapatmadan bakmayacakmış. <laughs>
Bye bye.
Bay bay.